Hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle üslü ifadeleri öğreneceğiz. Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı kısaca üslü ifade olarak adlandırılır. Üs yani kuvvet bir sayının sağ üst köşesine yazılır ve a üzeri n şeklinde, yani yukarıda sağ üstte gösterilir. Evet sevgili öğrencilerim. Örneğimize baktığımızda bir, iki, üç, dört tane a'yı yan yana çarpıyoruz. Artık çarpı yerine nokta kullanabiliriz. bir, iki, üç, dört tane tekrarlı a'nın çarpımı olduğu için evet, a sayısının sağ üst köşesine kaç tane oldu? dört tane olduğu için dört yazıyoruz. A üzeri üssü dört diye söylüyoruz, yazıyoruz. Evet bakın dört tane. Evet dört tane a'nın tekrarlı çarpımı a üzeri üssü dört. Evet dört üs kuvvet a da nedir? Tabandır şeklinde söylüyoruz. Üslü ifadelerin değeri hesaplanırken taban ile üst çarpılmaz. Bunlar öğrencilerin çok fazla yaptığı yanlışlar. Tabanla üstü çarpmıyoruz. Taban üst kadar, üst kadar yan yana yazılarak çarpılır. Evet örneklerimizi görelim. iki üzeri üst üç, iki çarpı üçe eşit değildir. Bakın iki üssü üç, iki çarpı üç değil. Evet bakın üssü üç olduğu için üç tane bakın bir, iki, üç yan yana yazıp çarpıyoruz. iki üssü üç, iki çarpı iki çarpı iki, üç defa yan yana yazıp çarpıyoruz. Buna eşit. beş üzeri iki de beş çarpı ikiye eşit değil. Nedir? beş üzeri iki. Üs iki olduğu için iki tane beşi bakın yan yana yapıp çarpıyoruz. Şimdi bir tane örnek uygulama yapalım. Aşağıdaki üslü sayıların sonuçlarını bulunuz. iki üzeri beş, iki üssü beş. Evet ne yapıyorduk? Üzerindeki sayı kadar beş tane iki. Evet bir, iki, üç, dört, beş tane iki. Üst kadar demiştik değil mi? Yan yana yazıyoruz, çarpıyoruz. Evet iki, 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 iki. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki sonucunu buluyoruz. beş üssü iki nasıl yapıyoruz? Evet bakın üst kadar. Üst iki olduğu için iki tane beşi yan yana yapıp çarpıyoruz. beş çarpı beş yirmi beş eder. Evet üç üssü dört. Nasıl yapacağız? dört tane üst kadardı. üçü yan yana yazıyorum. bir, iki, üç, dört tane üçü yan yana yazıp çarpıyorum. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç de seksen bir eder.
Evet, şimdi tersine yapıyoruz. Açılımı verilmiş bakın. E, çarpımları verilmiş sayıları üslü sayı olarak yazıyoruz. Nasıl yapıyorduk? bir, iki, üç, dört. Yani üssümüz kadar çarptığımız için dört üslü olacak. Sayımız kaç? yedi. yedi üssü dört şeklinde yazacağız. Evet, sekiz çarpı sekiz. Bakın üst kadardı. iki tane sekiz olduğu için üst iki olacak. Evet, sayımız da sekiz. Tabana yazıyoruz. Evet, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çarpıldığı için üssümüz yedi olacak. Sayımız altı olacak. altı üzeri altı üssü yedi şeklinde okuyabiliriz. Evet sevgili öğrencilerim, üslü sayılarla ilgili birkaç tane kuralımız var. Hızlıca tekrar edelim. Dikkat edilmesi gereken yerleri kırmızı yazdım. sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti üssü bire eşittir. Evet, bir üzeri bakın sıfır hariç bütün sayıların evet sıfırıncı kuvveti bakın üzerleri kuvvetleri hepsi sıfır. bir üssü sıfırda bir, iki üssü sıfırda bir, dört üssü sıfırda bir, altı üssü sıfırda. Bütün sayıları bu şekilde çoğaltıp yazabilirsiniz. Bütün sayıların bakın üzerleri, üstleri sıfır olduğunda sonuçları her zaman bire eşittir. sıfır üssü sıfır ise belirsizdir, tanımsızdır. Bu hariç bütün sayıların bakın üssü sıfır olduğunda sonuç bire eşittir. Bütün sayıların birinci kuvveti kendine eşittir. Nasıl? Evet, bir, tabandaki sayı bir ise üssü bir olan bire eşit. Tabandaki sayı kaçsa üssü bir olduğunda sayı kendisine eşit. Bakın üç üzeri bir üçe eşit. yirmi beş üssü bir yirmi beşe eşit. otuz altı üssü bir kaça eşit? otuz altı eşit. Yani bunları çoğaltabiliriz. Tabandaki sayı kaç olursa olsun üssü bir ise tabandaki sayının kendisine eşittir. birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Evet. bir üzeri bir, bir üzeri iki, bir üzeri üç, bir üzeri on bir, bir üzeri yirmi sekiz, bir üzeri elli. Evet, kuvvet üst kaç olursa olsun taban bir ise sonucumuz bakın bire eşittir. Bütün sayılar için bir üzeri bin de bire eşittir. bir üzeri bir milyon olsa yine sonucumuz birdir. Sıfırın sıfır hariç bütün kuvvetleri sıfırdır. Evet, sıfır hariç diyoruz. sıfır üzeri sıfır tanımsız. Evet, belirsizdi. sıfır üzeri bir sıfır, sıfır üzeri iki sıfır, sıfır üzeri bakın yirmi sekiz sıfır, sıfır üzeri elli sıfır, sıfır üzeri on bir sıfır. Yani taban sıfır, üssü kaç olursa olsun sonucumuz sıfıra eşittir. Bütün sayıları bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, örnek birkaç tane öğrendiklerimizle ilgili çalışma yapalım. yedi üzeri sıfır sonucu kaçtır? Birlikte bulalım. Evet, üzeri sıfır olunca bütün sayıların sıfır üzeri sıfır hariç. Bütün sayıların üzeri sıfırsa üssü sıfırsa sonuç bire eşitti değil mi? Evet.
Üssü bir olan sayılar taban kaçsa tabanın kendisine eşitti. Yani taban kaç? kırk iki. Üssü bir olunca tabana eşit. Yani kırk ikiye eşit olmuş oluyor. Evet. Sıfırın sıfır hariç bütün üsleri, kuvvetleri kaça eşitti? Sıfıra eşitti. Taban bir ise birin de bütün kuvvetleri bire eşitti. Evet, burada da üst sayıları açılımını yapalım. üç üzeri dört ne demekti? dört tane üçü yan yana yazıp çarpıyorduk. Bakın üç, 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 üç. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen birdi. dört üssü üç. Evet, üç tane dördü yan yana yazıyoruz, çarpıyoruz. dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört yapıyordu. Evet sevgili öğrencilerim, üst sayılarla ilgili birinci dersimizi tamamladık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci üst sayılarla ilgili videomuzu hemen hazırlıyorum. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.